Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda böyle bir şey var. Hapiste böyle kaçmaya çalışacağız. Bu arada görüntümü açayım mı açmayayım mı buna siz karar verin. İsterseniz şu sağ köşede küçük bir tane görüntümü açabilirim. Burada hapisten kaçmaya çalışacağız. Açıkçası değişik görevler veriyor. Güvenlik geliyor. Kaçalım. Görmemesi lazım güvenlik. Bir şey yapmadım ki ben. La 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 la. Ko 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 ko. Gazete okumak yasak. Ben bir şey yapmadım ki. La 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 la. Ko ko ko. Bakalım kim ölmüş, kim ölmüş. <laughs> Kazandım. Şimdi sonraki göreve geçelim. Bu görev zor galiba. Anahtar al, anahtar. Hop, aldım ki. Bir tane mi almam lazım? Hop. Hayır, koş. Aldım ki. Güzeldi. Bunu da yaptık. Çok zor bir tane görev var. Sanırım bu o. Evet, galiba o. Tamam. Şey olduğunda don. Bak bu var. Hop. Tamam, böyleydi. Tamam, şimdi anladım. Zor ya. Ve kazandık. Tamam, bu da basitti. Bunu da aldık. Ben bu görevleri biliyorum arkadaşlar. Şöyle getirelim. Tamamdır. Ben bu görevleri biliyorum. Basit görevler. Bunu yapmayacaktık tabii ki de. Şöyle başa dönelim ya. Biz buradayız. Bakalım bu görev ne? Bunu hatırlıyor muyum? Sanırım zor olan, size demiştim ya, zor olan görev bu galiba. Atla. Tamam, zıplıyoruz böyle. Bu da basitmiş. Zıplamakta ne var?
Win. Tamam, sonrakine geçelim. Bu da ne? Aman tanrım. Ne yapacağım? Şu yukarıyı gösteriyor. Demek ki yukarıda bir şey var. Yukarıda bir şey var. Allah. Bak bunu yukarı çekmek var demiştim. Bu kadar mıydı? Bir de bunda ne var? Ben anlamadım. Ha. Kız mevzuları. Herhalde bu kızı seviyormuş ama kız başka birini sevmiş. Bunda hapisten çıkması lazım. Mantık o şekilde ilerliyor. Bak şimdi bu çekici yok yapmam lazım. Ben bir şey yapmadım ki. Vur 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 çekici. Vur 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 vur. Güzel vur. Tam yapmam lazım. Bir şey yapmadık ki. La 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 la. Hadi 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 yaparız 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 yaparız. Nasıl ya? Sonda yakaladı ya. Ben sandım yaparız ya. Ha, ben sandım ki yaparız ya. Neyse bir daha. Vur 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 vur, bırakmayacağım. Gölgesi geldiği anda bırakacağım. Ama çıkarken bir daha yaptı. Tamam. Bir sefer yapacağım. Bir sefer gerçekten yapacağım. Tamam, sakin sakin, ben bir şey yapmadım ya. Ne yapabilirim ki? Vur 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 vur. La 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 la. La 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 la. Ben bir şey yapmadım ki. La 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 la. Kimi kandırıyor? Bir kere bakıyor, sonra bir daha bakıyor. Yakalatmak için. Saniyem de az kaldı. Hızlı hızlı hızlı. Yaparız yaparız. <laughs> Yaptım. Tamam. Bunu yaptım saymayacağım. Çünkü olmadı. Ne yaptığımı hiç anlamıyorum. Sarıdayken denk getireceğim. Olmadı mı?
Olmadı galiba ya. İyi de ben anlamadım ki bu görev çok sıkıcıymış. Hayır, 3 hakkım var sanırım. Tamam. Hop. Tamam. Hayır, olmadı, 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 olmadı. Hop, tamam. Hop. Hop. Ve yaptım, kilidi açtım. Ha, şimdi bakalım ne olacak. Videomuz 10 dakika olacak. Bu arada haftalardır video atmadığımın farkındayım. Ha. Ne oldu şimdi? Ya olmadı ya. Şimdi anladım. Lazerlere çarpmayacağız. Yine bu olamaz ki. İmkansız gibi bir şey. Yok, olmuyor. Ben bunu yapıp yeniden videoyu başlatacağım çünkü olmuyor. Evet, bu görevi yaptım. Bunu yer değiştireceğim. Hep bana yol mu çekeceğiz? <laughs> Öyle olmaz. Tamam, ben şimdi anladım. Yol yapacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bakalım yapabilecek miyiz? İyi de ben yaptım. Olmadı galiba. Birincisi doğru. İkincisi böyle olsa. Böyle. Yok, olmadı. Böyle. Yok, bu olmuyor. Neyse, ben bunu yapacağım. Videoda yapabilirsem yapacağım.
Evet. Şimdi alttan gideceğiz. Böyle yapacağım. Sonra böyle. Aha, oldu. Git kardeşim. Yürüyüp gitsene. Yürü. Ya polis falan görmez. Sen rahat ol. Şimdi. Olmadı. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Zaten yapamadım. Burayı yapmamı istiyorsanız videoya bolca like atın. Bu arada bugün iki video atacağım. Çünkü bir haftadır video atmıyorum. Görüşürüz, bay bay. Yarın da çok güzel bir video gelecek.